JANTSA'nın 2025 ilk yarısı finansallarına biraz daha yakından bakalım istedik. Senin için hazırladığımız bu incelemede ilk bakışta gerçekten kafa karıştırıcı bir durum var.
Evet, nasıl bir durum o?
Şöyle, satışlar geçen yılın aynı dönemine kıyasla %30'dan fazla düşmüş. Yani 3.39 milyar TL'den 2.34 milyar TL'ye gerilemiş.
Ciddi bir düşüş.
Hem de nasıl? Üstüne daha da dikkat çekici olanı, şirket geçen yıl 70 milyon TL kârdayken bu yıl 53 milyon TL zarara geçmiş.
Uf, kârdan zarara geçiş.
Aynen. Şimdi soru şu, bu operasyonel tablo hani pek parlak değilken JANTSA'nın bilançosu nasıl bu kadar sağlam görünebiliyor ve hatta yatırımlara nasıl devam edebiliyor?
Evet, yüzeydeki bu rakamlar, yani hasılattaki düşüş ve 53 milyonu aşan net zarar gerçekten de zorlu bir yarı yıl sinyali veriyor, doğru. Ama işin içine girip finansal durum tablosuna, yani bilançoya odaklandığımızda bu düşüşlere rağmen şirketin finansal dayanıklılığına dair önemli ipuçları buluyoruz aslında. Varlık ve kaynak yapısı bize bayağı farklı bir hikaye anlatıyor diyebilirim.
İşte orası gerçekten ilginç. Mesela toplam varlıklar 8.27 milyar TL seviyesinde. Yıl sonuna göre neredeyse aynı kalmış.
Stabil kalmış yani.
Evet, ama biraz daha derine inince maddi duran varlıklar kaleminde bir artış görüyoruz. Yılbaşına göre yaklaşık 300 milyon TL artmış ve 5 milyar TL'yi aşmış.
Bu önemli bir artış. Nereden kaynaklanıyor peki?
Dipnotlara baktığımızda not 13 ve not 12'ye bunun hem devam eden yatırımlardan geldiğini anlıyoruz.
Yatırımlar devam ediyor demek ki.
Hem de yatırım amaçlı bazı gayrimenkuller varmış, onlar bu sınıfa kaydırılmış. Yani bir yanda gelirler baskı altında ama diğer yanda şirketin fiziksel varlık tabanı genişliyor gibi. Bu nasıl oluyor?
İşte bu noktada kaynaklar tarafına bakmak gerekiyor. Bu varlık yapısının neyin finanse ettiğini anlamak için.
Tamam.
Toplam yükümlülükler, yani borçlar tarafı sınırlı bir şekilde azalmış hatta. 2.38 milyar TL'ye gerilemiş.
İyi haber bu.
Evet. Fakat asıl ama asıl dikkat çekici nokta öz kaynaklar.
Orası nasıldı?
5.89 milyar TL ve bu rakam toplam kaynakların %71'inden fazlasını oluşturuyor.
%71 çok yüksek bir oran bu.
Aynen öyle. Bu oran bize şunu söylüyor. Şirketin borçluluğu oldukça düşük ve finansal yapısı kaya gibi sağlam.
Hı hı.
Bu sağlam yapı da şirkete hem mevcut zorlukları, hani o gelir düşüşünü falan karşılamada hem de stratejik adımlar atmada ciddi bir esneklik tanıyor.
Anladım. Başka ne var kaynak tarafında?
Özellikle kısa vadeli banka kredilerinin de gerilediğini görüyoruz. 807 milyon TL civarından 601 milyon TL'ye düşmüş. Bu da finansal gücü destekleyen bir başka unsur.
Peki nakit durumu? Orada bir düşüş vardı sanki, değil mi? 981 milyondan 473 milyona inmiş nakit ve nakit benzerleri.
Bu tabloyu nasıl okumalıyız?
Evet, o nakitteki azalma ilk bakışta biraz olumsuz algılanabilir, doğru. Ancak nakit akış tablosunun detaylarına indiğimizde, ki not 10 ve 13'te bunlar var, bu düşüşün önemli bir kısmının aslında demin konuştuğumuz borç geri ödemelerinden.
Ha, o kısa vadeli kredilerin azalması ile ilgili yani.
Evet, bir kısmı oradan. Bir de bahsettiğimiz maddi duran varlık alımları var ya, yani yatırım harcamaları.
Evet.
İşte bu harcamalardan kaynaklandığını görüyoruz. Yani nakit operasyonel zarardan erimiş değil de daha çok borçları azaltmak ve geleceğe yatırım yapmak için kullanılmış gibi duruyor.
Anladım. Bu önemli bir ayrım. Tabii denkleme eklememiz gereken başka şeyler de var. Mesela GMW iş ortaklığı var, değil mi?
Evet, öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırım.
Oradan gelen ve Jantsa'nın payına düşen 81 milyon TL'lik bir zarar var, not 5'te gördüğümüz. Bu da tabii dönem sonucunu aşağı çekmiş.
Kesinlikle o da net zararı artıran bir faktör olmuş.
Bir de şeyi gördüm. Şirket kendi hisselerini de geri almaya başlamış galiba. Not 20.2'de ilk 6 ayda yaklaşık 8,5 milyon TL'lik bir alım görünüyor.
Aynen o da var. Şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde şöyle bir resim çıkıyor ortaya. JANTSA, evet, operasyonel karlılıkta bir baskı altında ve iş ortaklığından da negatif bir etki gelmiş.
Hı hı.
Ama buna karşılık %71'i aşan o çok güçlü öz kaynak yapısı.
Evet.
Azalan borçluluğu ve durmayan yatırımlarıyla sanki şirket şunu yapıyor, kısa vadeli fırtınayı atlatmak için sağlam bir sığınak inşa ediyor ama aynı zamanda gelecekteki büyüme için de tohum ekiyor.
İlginç bir benzetme.
Bu finansal güç, yani o sağlam bilanço, mevcut zorlukları yönetirken bile stratejik yatırımları sürdürmesine olanak tanıyor gibi görünüyor.
Yani özetlersek Jantsa'nın 2025 ilk yarısı rakamları bize iki farklı yüz gösteriyor diyebilir miyiz?
Ne gibi?
Bir yanda gelir ve kârda belirgin bir düşüş var, evet, ama diğer yanda kaya gibi sağlam bir bilanço, azalan banka borçları ve süregelen yatırımlar dikkat çekiyor.
Evet, tablo bu.
Bu durum belki de şirketin kısa vadeli sıkıntıları göğüsleyip uzun vadeli bir büyüme vizyonuyla hareket ettiği şeklinde yorumlanabilir mi sence?
Burada asıl merak uyandıran nokta da bu zaten ve bu durum şu kritik soruyu da beraberinde getiriyor aslında.
Nedir o soru?
Onun sağladığı esneklik ve devam eden yatırımlar şirkete ne zaman tekrar o beklenen istikrarlı karlılığa ve gelir artışına taşıyacak?
Evet, zamanlama önemli.
Özellikle hani mevcut ekonomik konjonktürü de düşünürsek bu stratejik sabrın meyvelerini toplamak ne kadar zaman alacak? Senin bu finansal tabloya baktığında önceliklendirdiğin göstergeler hangileri oluyor mesela?
Umarız Jantsa'nın finansal durumuna dair bu detaylı bakış faydalı olmuştur.
Şunu unutma ama bu analiz 30 Haziran 2025 tarihli sınırlı denetimden geçmiş finansal tablolara dayanmaktadır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.
Evet, bu önemli bir hatırlatma.
Detaylı yasal uyarıları her zamanki gibi açıklama kısmında bulabilirsin.